Merhaba arkadaşlar. Tasarımımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ise menüdeki herhangi bir kategoriye tıklandıktan sonraki sayfayı yapacağız hep beraber. Şu şekilde bir sayfa tasarlayacağız. Yukarıda yine menümüz aynı şekilde geri tuşu, kategorimizin ismi, kategorimizin resmi, haberimizi, haberimizin başlığı, kategorisi ve eklenme tarihi. Hemen altında ise devamını göster butonu, kullanıcı tıkladığında aşağı doğru haberler kendiliğinden akacak. Tasarımımızı gördükten sonra artık yapmaya başlayalım. Yine ana sayfa üzerinden gidiyorum. Donanım diyelim. Bu şekilde silelim. Hemen altına şöyle bir şekil çiziyorum. Ve altına rengini de değiştireyim bunun. Donanım yazıyorum. Yani donanım kategorisinin haberlerini listelendiği mesajını vermektedir. Bu şekilde ortalayalım. Biraz uzatsak iyi olur zannediyorum. Bu şekilde tekrar ortalıyorum. Evet. Şimdi yine materyal alacağımız teknoloji oku nokta com'u açalım. Mesela örneğin şu haberi açalım. Resmimizi de aynı şekilde. Geçtiğimiz ana sayfa videosunda bahsettiğim gibi e, kadraj olayına dikkat etmeliyiz. Örneğin bu resmi buraya aldığımız zaman resmi asla böyle ufaltmıyoruz. Böyle bir ufaltma şekli yoktur. Eğer ki biz böyle bir ufaltma yaparsak uygulamamızın web servisinden çekmiş olduğumuz resimler bozuk gelir. Çünkü yazılımcılar o resmin ebatına göre orayı yazmaktadır. Shift tuşuna basarak ufaltıyoruz. Yazılım resmimizin büyüklüğü şu kadar iyi aslında. Evet. Hemen yanına haberimizin başlığını yazacağım.
Rengini siyah yapıyorum. Puntosunu da beş yapıyorum. Evet. Hemen altına eklenme tarihi ve kategorisini, bunun puntosunu on beş yapıyorum. Rengini ise biraz açık renk yapıyorum. İki yazımızın arasını aslında biraz kısabilirim. Şu şekilde biraz daha iyi olacağını düşünüyorum. Evet. Hemen araya bir line yapıyorum. Yani çizgi. Kitaplardan ızgara diye tanıdığımız bu cetvelleri kullanmanızda fayda var. Çünkü kapattığınız zaman gördüğünüz gibi bir hiza söz konusu. Evet. Gördüğünüz gibi. Hemen buna haber bir diyorum. Bu şekilde altına kopyalıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi kategoriye tıklandıktan sonraki detay sayfamız da bu şekilde yapıldı. Devamını göster butonu zaten ana sayfadan yaptığımız için tekrar yapmamıza gerek yok. Bir diğer videoda görüşmek üzere.